Merhaba arkadaşlar, ben Mert'im sizlerle Minecraft EJDERCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız videoya başlayalım. Önce ben bir şey soracağım. Videoya geçmeden önce. Benim şöyle bir skinim var. Başka birinin alabilir ama ben PvP skin adlı bir uygulamada gördüm. Minecraft kostümleri verirse size de öneririm yani. Oradan gezdim gezdim, bunu buldum, çok güzel geldi yani. Size de bu kostümü yapayım mı yapmayayım mı size onu sormak istiyorum. Bakın bu benim şimdiki normal karakterim. Bunu da yaparsam böyle olacak. Yani siz bilirsiniz. Ben bunu beğendim. Bu burada duracak. Hatta bu bölümde bunu oynayalım. Ya da hayır, bunu oynamayalım. Onu oynayalım ama şurada yapalım ana karakteri. Şey olmasın. Şimdi o ana karakterim sanırsa onu ben yaparken çok uğraşıyorum, unutuyorum falan. Şöyle şunu dış görünüş seç dedim. Şuradan farklı bir yere giriyor. Bir dakika olmuş bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi burada fotoğraflar var. Bir dakika. Şuradan şunu seçtim ve Minecraft kostümümüz hazır. Siz biliyorsunuz yani, oylarsınız. Sizin isteyişinize göre yapıyorum her şeyi. Her şey değil, bazı şeyleri. Çok kalın olsun. Böyle bir kostüm. Başka birinin size bana söylersiniz, yorumlarda yazarsınız. Yani bilmiş olurum. Şimdi bu kostümü daha iyi, şu baştaki benim normal mi yoksa bu mu yoksa? Şimdi bir oylama yapalım. Kaleme geçsin bir. Tamam, kalem şu an. Bu mu yoksa bu mu? Hangisi? Siz biliyorsunuz. Ben şimdi bunu seçiyorum. Bir de bu PvP skin'den aldığımız şeyleri şu Öykü Craft'ı kardeşim için yaptım, kardeşim için. Bu arada Öykü 3 dakika oldu. Zaman ne çabuk geçiyor gerçekten.
Zaman zaman geçiyor çok çok ya. Tamam. Ben videoyu daha fazla uzatmamak için şey yapacağım. Bu arada bu videodan sonra BS Box'un ve devam edeceğiz. O yüzden takipte kalın, bu videoyu izledikten sonra o videoya da gidebilirsiniz. Diyorum video uzaması adına. Dünya açıldı. Ve ayarlar kısmı bozulmadı. Ben en son böyle yapmıştım. Şöyle. Birinci. Tamam, şimdi devam edebilirim. Oyun sesi kısık. Oyun sesini açayım. Çok açtım, biraz kısayım. Bu arada YBJ'ye sevindim. 2 milyon olmuş. Sen dedim öyle bir video geldi. 2 milyon abone şey edit diye. Hani gitsin. Şuna gitsin. Şuna. Evet. Ben kendim video dışında oynamak için bir seri daha başlatacağım. Kendim olacak o da. Bu arada böyle bir kostüm yaptım ve şu oyuna devam eden ayarlar kaydet ve çık geri bildirim falan şey yok oluyordu. Herhalde Minecraft'ını düzeltti. Düzelttiği için de bayağı ona teşekkür ederim. Düzeltmesi ise de canı sağ olsun. Siz de oylamayı yapın bu arada. Kafanızda orada durdurun ve oylamayı kafanıza göre yapın. Yorumlara bakacağım, merak ediyorum hangisi olacak. Bu videoyu sürekli takip edeceğim. Bu arada 15 abone olmanıza bir abone kaldı. Gerçekten 14 abone de bir haftadır, bir aydır, bir ay olmamıştır da bir haftadır, iki haftadır takıldık. 14 abone, bir 15 olalım, abone olun hadi. Hadi abone olun hadi. Bu arada Brawl Stars'la ilgili bir haber vereyim. Brawl Stars'ların kupasından bahsedeyim. Galiba 12.912. Tarih gibi. Ama 12.000 yılına biz daha gelemedik. Daha 10.000 yıldan fazla. 10.000 yıl var. Yani şöyle ben bir köy bulmayı düşünüyorum. Köy neredeysin? Gel buraya. Yağmalıyım seni. Ben uyumcu Enver'im. Bana öyle demezler.
Yolu kısaltalım şöyle. Nuni nuni nuni, Minecraft çok eğlenceli. Bu arada elimde çok güzel oyunlar var. Çok güzel oyunlar var yani. Gerçekten güzel. Öyle böyle değil. 15 abone olunca onları da açacağım. Şimdi Minecraft ve Celeste'de takılıyoruz. Bu arada şunu da yorumlara söyleyebilirsiniz. Yorumlara söyleyebilirsiniz. Şey yapayım mı? BS Box'ın video dışı oynayayım mı? Ben video dışı hiç girmiyorum. Shelly 35 yapmak için güzel. Biraz kupa falan kazanırım düşük rütbe karakterlerle. Yani oyun dışında girebilirim, onu da söyleyeyim. Fazla da kutu olabilir zaten, karakterleri maxlamak için 500 kutudan fazla gerekir. Mantar niye kırdım bilmiyorum, eğlencesine mantar kırdım. Bu bataklığa geldik ya, bataklıkta güzel şeyler yok. Mükemmel bir ev yapmayı düşünüyorum. Böyle dillere destan olsun. Ama yapmak için odun yok. Ve uygun bir yer bulmamız lazım. Aradan aylar geçmiş. Arkadaşlar televizyon açık. Ben kapıyı açık. Geldim. Bak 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 bak. Bir ben vurdum, bir de ver vurdu. Bir ben vurdum niye, bir de yer vurdu, yazık ya. Yazık ya. Ne için bir like? <laughs> Ne için bir like? Ne için, ne için, ne için bir like? Ne için? Tavuk için bir like. Tavuk için, tavuk için, tavuk için bir like. Tavuk için, tavuk için. Yeni taktik buldum. Yeni like bulma taktiği. Ya like alma taktiği. <laughs> Odun için bir like. Tamam yeter. Tüy için bir... Tamam tamam, bir daha yapmayacağım. No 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 no. Ne yapalım ki? Ya şimdi açık bir alan bulmamız lazım. Süre de çok oldu. 10 dakika olmuştur. Bakayım. 9 dakika olmuş. 10 dakika olmuş işte. Ne fark eder?
Bir madene inelim. Şöyle güzel bir yer buldum. Çok iyi. Burada takılalım süre bir. Şöyle yatağım da var mesela olsa. Yine kaçma. Şimdi kafanı kırdım. İnek için bir like. <laughs> Tamam tamam. Sıktı. Ya ben spawn point alsam sorun olmaz değil mi? Bir spawn point alayım ben. Şurada doğru. Şöyle hemen. Hadi. Spawn point. Çok iyi. Şöyle spawn point aldım. Bir de inventory çekeyim. Give. Bir dakika. Dur, give değildi, pardon. Game rule keep inventory true. Tamam, şimdi bir de şurada ben şurada uyuyacağım. Ağaç altında biraz güvenli olur diye düşünüyorum. Bir taş eşyalar, taş kılıç falan yapayım. Böyle hiçbir şey yapamayız. Herkes bizim kafamızı kırar. O yüzden şuradan biraz taş toplayıp taş eşyalar yapalım. Şu taş sesine Creeper şarkısı geliyor aklıma. Ne bakıyorsun öyle? Kafanı çapayla kırarım. Tam şeymiş. Ne yaptınız orada? Ordu mu kurdunuz? Enderman var, örümceği var. Her şeyi var. Dur. Şu kamera. Gel, gel be, aklımı çıkarttın. Sen bana vurmuyor musun? Dost muyum? Vii. Roblox'ta böyle önce dostluk oluyor ya.
Ne bakıyorsun arkadaş? Gel saldıracaksan saldır, saldırmayacaksan saldırma. Kimseden korkumuz yok. Ne kadar taş topladım ben. Fırın falan yapayım. 32 tane taş toplamışım. Çok iyi. Crafting'imi bırakayım şuraya. Buraya değil. Ben biliyorum ya. İçime doğdu. Creeper patlayacak dedim. İçime doğdu. Şirte de ondan şu kuytu bir yere koydum. İçime doğdu biliyorum ya. Ben biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum. 14 aboneyiz biliyorum. Al işte öldüm. Saldım. Çünkü öleceksin. Antikan. Ya. Antikan. Tamam. İki tane de okumuz oldu. Mük. Hem yani tamam yeniden oluşsun. Aldım buraya. İşte geliyor. Dur. Havam bozuldu. Eşya yapacaktım kendime. Yap. Ya nereden geliyor? Al işte dost sandım. Sırtımdan mı çatladı? Ordu kurmuşlar orada. Hayır. Gelirsem oraya siz bittiniz var ya, bittiniz. Botumu çıkartayım, botum kırılacak. Koş, benim ayakkabılarım çok güzel. Nereye gittiniz ya? Ben şimdi arkamdan vurursan fena fena kötü olur. Çok kötü olur. Kurtulamazsınız elimden. Yakarım sizi. Ejderim ben, ejderhayım ben. Korkun benden. Şöyle bir kılıç, bir kazma, bir sopa, bir kürek, bir de balta. Tamam, çok iyi. Şimdi şöyle yerleştirelim hemen. Çok işte yapalım. Şu tahta şey. Şuraya koyalım. Şuraya. Şurada dursun. Şuraya koyayım. Bunga, bunga, çunga. Şöyle şurada. Şurada. Şöyle envanter düzenlemesinden sonra gidebiliriz bakalım. Bir de bir yedek crafting yapayım ben. Şöyle yedek olsun diye sırf. Odunum da fazla ya, ne harcayacağımı bilemedim. 15 dakika oldu. Neyse bu videonun başında maden hazırlık yaparım. Daha çünkü bir video daha çekeceğim.
Videoları yarım saatten fazla harcama bana zaman kaybı gelmiyor tabii. Çok fazla uğraşıyorum. Sonra montajlamayacağım. Neredesin ya? Her yere dokun. Yarım kalp bırak. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Benden bu kadar. Hoşçakalın ve bye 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 da. Bir dakika, oyundan bir çıkayım ben. O müziği göstereyim. Aklımda takılmıştır falan. Şunu göstereyim, ayıp olmasın. İndirebilirsiniz siz de. Bu arada kullandığım müzik uygulaması, müzik MYT Müzik ismini bırakırım alta açıklamaya. Şimdi şurada Minecraft Skeleton Rap değil, nerede o? Yani o üstüne böyle Creeper Rap gördüğünüz gibi. YouTube'dan da Dumble yazarak bulabilirsiniz, Dumble Creeper Rap. Böyle bir şarkı. Hadi bay bay. Görüşürüz.